Hey, bir bakar mısın sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde sesini duyar gibi oldum uzaktan. Sana gelene kadar hiç bitmedi tuzaklar. Sebebini sorma sen, arada bir fark var. Konuşmalı duvarı yıkmalı yavaştan. Yanına yaklaşır gibi oldum ufaktan. Adımlarım karışır çizer hep zikzaklar. Sebebini sorma sen, arada bir fark var. Konuşmalı duvarı yıkmalı yavaştan. Nefesim kesilir gibi bir his sanki, tarifi zor, bedenimi ele geçirir, gitme kal. Dur son defa bir elveda dedi ve aktı damla damla. Her köşede bir yanı acıtır. Dört duvar üzerime yıkılır. Yokluğuna sarılıp uyansam yalnızlık aklıma takılır. Hey!